Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size böyle evde yemek olmadığında şipşak hazırlayabileceğiniz ama şahane bir tarifim var. Müthiş lezzetli oluyor. Ton balıklı sandviç yapacağız. Hadi nasıl yapıyorum bakalım.
Evet, ton balıklı sandviç yapacağız arkadaşlar. Ben şöyle bir tane ekmek almıştım Migros'tan. Şimdi bunu bir güzel ilk önce yarıya keseceğim. Çok tahıllı ekmek olarak geçiyormuş. Migros'ta bazen arkadaşlar böyle bir alana bir bedava yapıyorlar ya ekmekleri. O şekilde iki tane almıştım. Bundan çok güzel dedim sandviç olur. Neli yapayım derken ton balıklı yapayım dedim. Siz de yararlanın istedim. Hadi şimdi nasıl yapıyorum göstereyim size. İlk olarak bir yarıya keseceğim. Bu arada ekmek arkadaşlar önden değil tersinden kesilir. Bilmeyenleriniz de öğrensin. Bu şekilde mis gibi ekmeği kesersiniz. Bu arada güzel ekmekmiş. Şöyle ortasını da açacağım. Peşine içine süreceğim. Sos ayarlayacağım. İçine sürüyoruz mayonez. Şöyle bir yaklaşık göz kararı ekleyeceğim ama ben size söyleyeyim. İşte bir yemek kaşığı kadar tepeleme mayonez. Şöyle yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar ketçap. Şöyle bir çay kaşığı kadar da hardal ekliyorum. Bunu şöyle bir güzel karıştırıyorum. İsterseniz barbekü sos da ekleyebilirsiniz. Ne eklemek isterseniz orası size kalmış ama bu üçlüyü muhakkak bu dediğim ayarda yapın, çok yakışıyor. Bu da hazır. Peşine içi için şöyle bir miktar marulu yıkadım arkadaşlar. Bunları bir doğrayacağım. Bu arada ekmeklerimi mikrodalganın buz çözme ayarında ben birazcık böyle ısıttım. Öyle olunca daha yumuş yumuş oluyor. Eğer ekmekleriniz bir günlük falansa, hani dünden kalmaysa o şekilde ısıtabilirsiniz. Yani mikrodalganın en düşük ayarıyla şöyle bir 1-2 dakika tutsanız yeter. Şimdi şu marulları da bir doğrayayım. Da doğradım. Şöyle kabıma geri alayım. Peşine şöyle minik bir tane soğanım var. Önce yarıya kesiyorum. Ondan sonra da şöyle halka halka doğruyorum. Bunları da şöyle bir elinizle açın. Hani bütün halde kalmasınlar. Peşine çeri domateslerim var. Bunları da şöyle ince ince doğruyorum. Tek eksiğim kaldı. O da turşu arkadaşlar.
Şimdi malzemelerim hazır arkadaşlar. Sandviçin yapımına geçebiliriz. Şöyle ilk önce şu hazırladığım karışımdan ekmeğimin içine sürüyorum şöyle. Şöyle gördüğünüz gibi sürdüm. Peşine marulumdan alıyorum şöyle. İçine biraz koyuyorum. Biraz soğan koyuyorum. Turşu koyuyorum. Ve domates koyuyorum. Peşine ton balığımı açıyorum ve şu yağını süzdürüyorum arkadaşlar. Şöyle yağını süzdürdükten sonra bunu da bir güzel bu domateslerin üstüne doğru şöyle yerleştireceğim. Peşine arkadaşlar ketçap değil ama ben biraz daha mayonez sıkıyorum bu ton balıklarına da şu şekilde. Peşine de evinizde ne varsa kaşar peyniri, cheddar peyniri fark etmez. Ya beyaz peynir bile yakışır da. Biraz da şöyle peynir eklemesi yapıyorum. Hem şık duruyor hem de şöyle bakar mısınız sandviçe? Mükemmel. İşte bu şekilde diğerini de yapacağım arkadaşlar. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. YouTube kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmuyorsunuz. Ayrıca tariflerimi denerseniz Gözde'nin Tenceresi Instagram adresinden bana fotoğraflarını ulaştırın ki onları da sizden gelenler olarak yayınlayayım. Afiyet olsun.